tvnet ekranlarında Poliklinik programına hoş geldiniz. Bugün gebelik ve gebelik sürecini konuşacağız. Değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz stüdyomuzda. Medical Park Bahçelievler Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Doktor Suat Süphan Erşahin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Hemen canlı yayın numaramızı vereyim. Gebelikle ilgili sorularınızı bizimle paylaşmak isterseniz canlı yayın numaramız 0212 480 06 67 ve 63. Mail adresimiz poliklinik@tvnet.tv.tr ve Facebook üzerinden bize ulaşmak isterseniz facebook.com/poliklinik.tvnet adresine de sorularınızı gönderebilirsiniz. Eskiden doktorlardan hep şunu duyardık. Bir bayan gebe kaldığı zaman hani çok uzun haftalar geçmeden, hani doğum yaklaşmadan muhakkak bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanına gitsin denirdi. Şimdi artık bu süreç bir hayli değişti diyebiliriz. Gebelik başlamadan, oluşmadan aslında artık bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanına, hatta belki rutin olarak belli bir yaştan sonra hep gitmek gerekiyor ama gebelik öncesinde kadınlar artık herhalde bu konuda biraz daha hassas diyebiliriz. Gebelik planlaması ile ilgili gidiyorlar. Öncelikle size geldiklerinde neler tavsiye ediyorsunuz? Gerçekten bu dönemde gelinmeli mi? Ne kadar önemli?
Bir, önce şu var. Gebelikte, gebelik öncesi gelmesi ailelerin bu sağlığın kalitesinin artmasıyla, insanların bilincin artmasıyla, insanların eğitimin artmasıyla ilgili bir olay. Yani tabii ki ben kendim bile, biraz önce biz kuliste konuştuk, kendim bile evde doğmuşum. Cinsiyetim doğumda öğrenilmiş.
Evet.
Ya da sağlıklı olup olmayışım doğum sırasında fark edilmiş. Doğduktan sonra evet sağlıklı bir doğmuş ya da işte erkek bir doğmuş, evet eli ayağı var diye biri doğmuş. Bu sadece doğum sırasında öğrenilen bir şey. Çok uzun yıllar olmadan önce bir ultrasonun gelişmesiyle birlikte, teknolojinin gelişmesiyle birlikte bazı komplikasyonlar, bazı sakatlıklar tespit edilmeye başlanmış. Tabii ki insanların bilincinin artması, internetin gelişmesi, haberleşmenin gelişmesi, ekonomik düzeyin, sosyal düzeyin artması, insanların gebeliğe daha çok fazla önem vermesi, sakatlıklara, sağlıklı doğuma, sağlıklı gebeliğe, sağlıklı bir evlat edinmeye yönelmesi, insanların bu şekilde takipleri, hatta gebelik öncesi gelme en önemli şeylerden bir tanesidir. Bunu yurt dışında yıllarca yapıyorlar. Gebelik öncesi hasta bize niye geliyor? Önce ben gebelik için sağlıklı mıyım? Benim en basiti, ben gebelik için kan seviyem yeterli mi?
Acaba konuşmazlığım var mı? Acaba benim bir hastalığım, mesela enfeksiyon hastalığım var mı? Gebelik öncesi bir enfeksiyon tedavi edilmesi gereken bir enfeksiyon hastalığım var mı? Ya da bebeği sakat ya da bebeği düşük yapacak bir hastalığım var mı? Bunları ya da benim aşılarım yeterli mi? Ben aşı oldum ama işte insanlar gebelikten önce, örnek İngiltere'de bir kişi doktora gittiği zaman kim geldi? Berra Hanım geldi. Berra Hanım girdiği zaman çocukken yaptığı aşıların hepsini görebiliyor doktor. Çocukken şu aşıları yapmış, en son tetanoz aşısını şu zaman, hepatit aşısını şu zaman, o zaman ben eksik olan aşıları yapayım, gebe kalmayı düşünüyor. Örnek Berra Hanım gebe kalmayı düşünüyor. O zaman ben bu hastanın eksik aşılarını gebe kalmadan önce bitireyim ki gebe kaldığında ek bir takviye bir ilaç ya da bir aşı yapmayalım. Önce onları yapıyor.
Bizde bu aşı sistemi son yıllarda oluşturuldu, değil mi?
Son yıllarda oturdu. Yeni gelecek nesil bunları görülecek ama şimdi gelen bir bayanı göremezsin.
Öncesinde hiçbirimizin yoktu.
Hatta annesine bile sorsan bunu hangi aşıları yaptırdın desen, annesi bile ona hangi aşıları yaptığını belki soru işareti ya da su çiçeği aşısı zaten çok yeni bulunan ama su çiçeği geçirdi mi bu Berra?
Evet.
Geçirdi ya da işte çocukken geçirdi ya da geçirmedi. Çok net bile cevap vermeyebilir. İşte bunlar daha yeni yeni oturuyor. Önce hasta gebelikten önce gelecek. Ben acaba gebelik için sağlıklı mıyım?
Evet.
Benim sağlık durumum gebeliğe elverişli mi?
Çünkü gebelik oluştuktan sonra artık müdahale şansımız, değil mi?
İşler çok daha zorlaşıyor. Ya da önce önlemler.
Çok azalıyor aslında.
Örnek tansiyon, guatrım var, guatr hastalığım var.
Evet.
Ve biz bu guatr hastalığını önceden tespit edersek, önce guatrını ötiroid hale getirirsek gebelik çok sağlıklı geçecek. Ama gebelikte mücadele edersek bir şeyler için geç kalmış olacağız.
Evet.
Gebelikten önce gelmek ki en az 3 ay önceden gelmek. Örnek bizde şu vardır, gelenektir Anadolu'da da, evlenirsin hemen gebe kalırsın. Evlenilir, bir ay sonra gebe kalınır. Hatta çok uzatılmaz. Korunduğu zaman bile aileler etraftan niye bebekleri mi olmuyor bunların? Baskı yaparlar, çevre baskı. Zaten onlar bir an önce gebe kalmak zorundadır. Tabii ki modern hayata geçtikçe ileri eğitim seviyesi, artık korunma seviyeleri. Ben 4 yıl sonra bebek düşüneceğim. Tamam, 4 yıl sonra düşündün. 4 yıl sonra düşündüğün aydan 3 ay önceden en az doktora gelmen gerekir.
Evet.
Ve o durumda örnek bir enfeksiyon hastalığı tespit ettiğimiz zaman bile o enfeksiyonu tedavi etmemiz o bebeğin ileride geleceği hakkında çok önemli bir faktördür. Yani basit bir olay gibi görünüyor. Bir toksoplazma. Örnek küçükken bir kedi beslemişsindir. Ya da çiğ et yemişsindir. Bir toksoplazma. O bebekte çok büyük sorunlar yaratır. Ama önceden tespit etmemizin çok büyük olayı var.
Gene aynı şekilde son zamanlarda çok duyduğum şeylerden bir tanesi aslında kilo. Aşırı kilodan dolayı çok bebek kayıpları duyar olduk. Bu konuda da herhalde biraz tedbir alınması gerekiyor.
Bir defa diyelim ki gebe de değilsin. Sağlıklı kiloda olacaksın. <laughs> Yani body mass index'in, ben de öyle değilim. Body mass index'in sağlıklı olacaksın. Gebe kalacak kişinin de sağlıklı olması gerekir. Yaşantında da sağlıklı olacaksın. Gebelikle alakalı değil. Diyelim ki gebe değilsin, normal, gençsin, yaşlı, hep ideal kiloda olacaksın. Bu zaten işin baş tarafı. Yani sigara içmeyeceksin der gibi. Ne yaşlı, gebeyken sigara, hayır, hiç sigara içmeyeceksin.
Evet, bu zaman zaman soruluyor, zaman zaman şunu duyar olduk. İşte bazı doktorlar günde bir iki taneye kadar izin veriyor gibi. Hani
Hayır. İzin verilme olayı yok. Sadece idare etme olayıdır. Yani zararlı bir şeyi hadi ne yapalım sen de bunu yap demek mantıklı bir şey değil ama hasta artık öyle duruma getiriyor ki yani hasta ben bunu bırakamıyorum. Hani ya fedakarlık, gebelik fedakarlık olayıdır. Gebelik fedakarlıkla başlar. Çocuk doğduktan sonra da fedakar olmak zorundasın. Gece uykunu bölecek, yani doğdu bebek.
bu sorumluluğu alacaksan gebe kalacaksın.
Gece tabii ki alacaksın. Bunun dışında başka şartın yok. Yani ben hayır zararlı bir maddeye alışkanlığa ya da devam edeceğim. Ama aynı zamanda da gebe kalacağım. Aynı zamanda gece uyanmayacağım ama çocuğum ağlayacak diye bir şey söyleyemezsin.
Yok.
Hayır, uyanacaksın. Bu bir fedakarlıktır. Hayır, sigara içmeyeceksin. Bu bir fedakarlıktır. Yani sen eğer bu fedakarlığa sahip değilsen gebe kalmayı bir gözden geçirmen gerekir. Hani ben gebe kaldım, sağlıklı gebelik için konuşuyoruz hep bunları. Yani fedakarlık nerede gerekiyorsa bebeğin sağlığı için onu yapacaksın. Bu bir kuraldır. Az bir şey, çok nadiren yapılan zararlı maddeleri alabilir misin? Çok nadiren olabilir ama genelde bunu yapmayacaksın. Bu bir kuraldır.
Peki bunların hepsini peki niye yapıyoruz? Aslında sağlıklı bir gebelik ve sağlıklı bir çocuğa sahip olmak adına. Baktık her şey normal gidiyor ya da bir takım az önce sizin söylediğiniz gibi hastalıklarımız var. Bunlar tedavi ediliyor ve sonrasında bir gebelik sağlanıyor. Ondan sonra farklı bir süreç başlıyor. Bu sefer bebek gerçekten yeteri kadar sağlıklı mı? Şimdi gelişen tabii teknolojiyle birlikte artık elimizde çok fazla tarama programları var. İster istemez annelerin de biraz bu konuda kafaları karışmış durumda. Birçok tarama testi var. Ultrason var, onu da soracağım. O da ayrı bir durum. Bu tarama testleri gerçekten gerekli mi? Herkese yapılmalı mı? Ya da evet yapalım ama şu kriterleri göre yapalım ya da şunları düşünüyorsanız yapalım. Çünkü sonuçta bu tarama testlerinin siz az sonra söyleyeceksinizdir. Hani geçerliliği ne kadar, %100 mü değil mi? Hani daha çok bir kafa karışıklığı yaratıyorsa yaptırmasak daha mı iyi?
Güzel. Şimdi tabii ki en önemli şey insanlar sağlıklı bebeğe, sağlıklı bir evlada sahip olmak istiyor. Ailelerin tek isteği bu. Ben hani herhangi bir bebeğe sahip olacağım değil, Sağlıklı bir bebeğe sahip olacağım. Bunun için de doktora geliyorlar. Öncesinden biz 3 ay öncesinden folik asit başlamamızın nedeni bu. Acaba beyin ve sinir sisteminde bir sorun olmasın. Çünkü artık yediklerimizde, içtiklerimizde folik asit çok eksik. Yani normal tavuk yemiyorsun artık. Folik asit eksik tavuk yiyorsun. O yüzden yumurtayı böyle, onun için ta 3 ay önceden başlıyoruz. Ve bunlara rağmen bir genetik problem çıkabiliyor. Ya da %15 bunun oranında, yani 100 defa gebe kalırsan 15 tanesi sakat bebek oluyor. Bu sağlıklı bireyler için geçerli. Eğer sen yaşlı evlendiysen, akraba evliliği ise ya da bir genetik hasta, ağır bir genetik hastalığın, ağır bir sistemik hastalığın varsa bu oran daha da yükseliyor.
Bir de sağlıklı değilsen.
Sağlıklı bir aile için, yani sağlıklı genç bir çift, genç bir erkek bayan evlendi. Bunların %15'i zaten sakat bebek oluyor. 100 gebeliğin 15'i. Bu ilk gebeliğe de rastlayabilir, 99. gebeliğe de rastlayabilir. Onun için biz bu ne yaparsan yap sağlıksız bebek sahibi olabilirsin. İnsanlar bu yüzden morali bozulmaması lazım. Acaba bende bir suçlu aramaması lazım. Bu çok önemli.
Bu elinde olan bir sebep değil aslında.
Değil işte, genetik problem de değil. Çünkü gen hastalığı, ailende mutlaka gen hastalığı olabilir veya eşin ailesinde birinden geçmiştir bu. Bu %15 dediğim gibi ilk bebeğe rastladı. Bunu tespit etmek için aileler doktora geliyor. Benim bebeğim sağlıklı mı? Bu çok önemli bu olay. Biz de bunlar için hep yeni bir yöntem buluyoruz. Yeni bir şeyler yaparak acaba bebek, içerideki bebek sağlıklı mı? Bunu şimdi tartışmalar başladı. Dini olaylar engelliyor. Yani artık hatta bebeği koymadan bile genetik, bebeğin anne karnına yerleştirilmeden genetik bir rahatsızlığı var mı diye bakıyoruz.
Bakılabiliyor.
Çünkü defalarca genetik problemi olmuş bir aile geliyor. Bunları biz daha anne rahmine koymadan acaba sağlıksız mı diye bakıp sağlıklıyı anne rahmine koyuyoruz. Bunlar ne kadar gerekli? Bunlar soru işareti. Hatta bunlar tartışmalar yapılıyor. Ya genetik bozukluk bebek de doğacak. Belki bunlar da olacak.
Bu oranla ilgili yayın öncesinde de aslında biz size konuştuk ama ben izleyicilerimiz de duysun diye tekrar sormak istiyorum. Bu oranla ilgili bir değişim var mı aslında?
Evet. Şimdi genetik anomali bebek sayısı değişmiyor. Bunlar doğuyor. Bunlar örnek Down sendromu bebek sayısı dünyada değişmiyor.
Evet.
İstediğin kadar al bunları, bebekleri elimine et başka yer. Yani dünyadaki tüm kızları öldür, hep kız bebek doğar.
O denge bozulmuyor.
Bunlar farelerde test edildi. Yani diyelim ki kız bebekleri hiç doğurtmayalım, hep erkek doğsun. Başka yerden hep kız bebek doğar. Yani onu önleyemezsin, dengeyi bozamıyorsun.
Bu bir dengedir. Hep Down'ları, yani bir Down'lu bebek de doğacak. Ya da sakat bebek de doğacak. Bunları ne kadar tespit edersen et. Bu oran değişmeyecek. Ama tabii ki aile bunun için geliyor bize. Benim bebeğim Down'lu mu? Bunu bir tespit edin diyor. Ya da benim bebeğimde bir... Biz bunları göremeyebiliyoruz. Her türlü testi yaptığımız halde, bak bunu çok dikkatli dinlesin seyircilerimiz. Bu testlerin en iyisini yaptırın, her şeyi yaptırın. Testlerden kaçan, gözümüzden kaçan bir şeyler olabiliyor ve sağlıksız bebek doğabiliyor.
Bir şeyler olabiliyor aslında.
En iyi merkezlerde yapsanız bile. En iyi merkezlerdeki tartışmalarda bile, örnek Nicolaides vardır, bu konuda çok otör biridir İngiltere'de. Kendi hatalarını gösteren bir sunum yaptı. O kadar basit hataları atlamış ki bu adam dünyadaki en otör adam kabul edilir. Ne yaparsan yap bunlar atlanabiliyor.
Onun için bu test sonuçlarını aldığımızda elimizdeki ibarede hani sağlıklıdır çıksa bile yani belki %1 de olsa, binde bir de olsa böyle bir şey çıkma ihtimali var.
Bir garanti yok. Tabii ki tabii ki. Ki benim kendi atladığım bebekler bile vardır. Her şey yaptığımız halde. Bunlar her doktorda da olabilir. Ama tabii ki testler yapıyoruz. Acaba bu bebek sağlıklı mı? Tabii ki en basiti ultrason.
Evet.
Ultrasonda biz bebeğin majör anomalilerini görebiliyoruz. Sonra detaylı ultrasonlara geçip minör bir anomali var mı? Yalnız aile burada çok garip isteklerle gelebiliyor. Bunlara dikkat etsinler. Örnek, bir bebeğin kolu kısa olabilir. Başka bir sorunu da yok. Tespit edilen bir... Bu bebeği aldırmaya kalkamaz. Böyle bir yasal hakkı da yok zaten. Yani tabii ki bir anomali alınmaz.
Bir kolu kısa diye alınmasını istiyor aile.
Böyle bir şey olamaz da zaten. Ha, yasal alınacak hastalıklar var. Bu yasal alınacak hastalıklar bir, bebeğin yaşamla bağdaşmayan bir hastalığı olacak. Yani bebek yaşıyor ama kalbi de atıyor ama miada kadar da gidiyor bu bebek. Ama bu bebek doğduğunda yaşamayacak. Örnek, bebeğin beyin dokusu dışarıda ya da beyin dokusu yok. Bu bebek büyüyebilir. Tam miada kadar bile gelebiliyor. Ama bu bebeği anne karnında yaşatmanın bir anlamı yok ki miada kadar gelmesinin. Zaten doğduğunda yaşamayacak.
Doğduktan sonra yaşamayacak.
Bu bebek alınacak. Daha erkenden alınacak.
Yani şunu söylüyorsunuz aslında, kürtajın da bir takım sınırlamaları var.
Tabii ki.
Hani evet ben geldim, işte çocuğun bir takım anomalileri var, bu tarama sonuçlarına çıktı.
Evet.
Çocuğu aldırabilirim istediğim gibi, böyle bir şey yok.
Tabii.
Bunlar yasalarla sınırlandırılmış durumda.
Bunlar tabii ki. Yaşamla bağdaşmayan bir sakatlığı varsa bu bebeği yasal olarak aldırabiliyorsun. Bu bebek yaşamla bağdaşıyorsa, örnek Down sendromu.
Evet.
Down sendromu ile ilgili yasalar var ama kesin ve net yasalar yok. Çok önemli bu. Yani Down'lu bebeği aldırma yasaları var. Çok önceden çıkmış. Hala şu anda bile o tartışma. Down'lu bebek doğabilir ve yaşayabilir.
Aile bunu da isteyebilir kendisi bile. Yani ben bu bebeği doğurmak da istiyorum. Down'lu bebeğe bakacağım ben. Benim Down'lu bebeğim de olabilir diyebilir ve bu devam edebilir.
Evet.
Böyle bir hakkı da var bir aile. Ama biz Down'lu bebeği tespit edebiliyoruz. Anne karnında tespit edebiliyoruz. Gözümüzden çoğu zaman kaçmasa da
Bu tespitin aslında çok büyük bir avantajı var. Yani eğer evet bu bebek dünyaya gelecekse buna göre de bir hazırlık yapılması gerekiyor.
hazırlık yapın amaçlı.
Evet.
Yani ben Down bebeği tespit ediyorum. Nedeni şu: hazırlıklı olun.
Çünkü normal bir bebekteki gibi olmayacak.
Böyle bir sürprizle karşılaşmayın. Bakımına ona göre plan yapın. Yani böyle yaşamla bağdaşan bir gebeliği sonlandırmak çok yapılan bir işlem değil. Hele öyle bir basit bir kolu kısa olan bir bebeğin alınması gibi bir yasal olarak da bunları zaten yapamazsınız. Yasalar da bunlara izin vermez. İlla o bebeğin her şeyinin dört dörtlük olması şart değil. Biz onu aileye şunun için söylüyoruz. Bak, sürprizle karşılaşma. Bebeğin bir kolu kısa doğacak. Onun sonra cerrahi ya da fizik tedavi ya da fiziksel bir işlemlerle kolu uzatılabilir.
Evet.
Hani tedaviler yapılabilir. Hazırlıklı olun. Ayakları çarpık doğabilir. Bunu söylüyoruz aile. Bak, ayakları çarpık doğduğu zaman siz bu bir şekilde çocuk ortopedistlerle şimdiden bağlantıya geçin. Bunlarla ilgili süreç var.
Sonrasında
Bu süreci siz ya da kalbi delik ama biz bu bebeği almayacağız ama bu bebeğin kalbi delik ama siz cerrahlarla, çocuk kalp cerrahlarıyla bağlantı içinde olun. Doğduğunda bir sürece gireceksiniz. Bunları haber vermek için veriyoruz. Yoksa bu bebek alınsın diye haber vermiyoruz.
değil.
Tespitlerimiz bu.
Peki bu taramaların dışında az önce söylediğiniz bir de ultrason var. Özellikle bu cinsiyetin görülmesi, bebeğin durumunun görülmesiyle ilgili anneler, anne adayları ya da babalar bu konuda biraz heyecanlı oluyorlar herhalde.
Evet.
Son yıllarda artık çok fazla ilgi gösteriliyor diye düşünüyorum ultrasona. Bunun bir aralığının olması gerekir mi? Yoksa hani gerçekten böyle hani her hafta size geliyorlar, hocam bir ultrasonla bebeğin durumuna bakalım hale geldi mi bu durum?
Şimdi şu var. Tabii ki ben bir doktor olarak cinsiyet söylemeye karşıyım aslında. Cinsiyet niye söylenir? Gene biraz önce söylediğimiz gibi hazırlık yapın. Hani pembe mi alacaksınız, mavi mi alacaksınız odayı yaparken ki bir hazırlık amaçlı söyleniyor. Ama biz cinsiyette çok büyük problemler yaşayabiliyoruz. Yani bunlar ayrı bir dosya olarak bile sunulabilir. Yani cinsiyet Türkiye'de bir faktör. Okumuş insanlarda da, eğitimli insanlarda da cinsiyet, erkek isteği çok yüksek. Ben Anadolu'da da doktor, aynen böyle.
Hala devam ediyor mu bu?
Ve Anadolu'da da doktorluk yaptım ben. Yani erkek isteği, erkek güçtür tabii ki. Yani bu bir güç ve soy devamı olarak görülür, güç olarak görülür.
Yani şöyle bir şeyler oluyor erkekle ilgili. Tabii ki kız olduktan sonra da aileler seviniyor. Ama içlerinde
Bir de oğlum olsaydı gibi bir şey mi kalıyor?
bu şekilde biz çok bunlar ayrı bir dosya bile olabilir. Yani çok değişik olaylarla karşılaşıyoruz biz. Onun için üzüntülerle karşılaşabiliyoruz. Ailenin yıkılmasıyla, takiplere gelmemesiyle, yani birçok
Gene kız olacak, gidip baktırmaya <laughs> gerek yok gibi.
gerek yok gibi çok büyük olaylar yaşıyoruz. Onun için hani bir şekilde kız olacak, bir şekilde erkek olacak. Aile sağlığından çok cinsiyetini soran aileler oluyor. Yani biz cinsiyet söylemeye bu yüzden karşıyız. Cinsiyetini doğumda da görse önemli değil. Tabii ki önceden bilinçli aileye söyleyip de hazırlık yapması da faydalı bir şey. İşte mavi mi alacaksın, pembe mi alacaksın ya da isim koyulurken önceden tespit edilsin diye, ama çok kötü olaylar yaşıyoruz cinsiyet olayında.
Evet.
Onun için bir kadın doğumcu olarak cinsiyeti çok gerekli olduğunu düşünmüyorum söylemenin. Ama tabii ki bilinçli ailelere bir şekilde söylenebiliyor.
Söylenebilir.
Hala Türkiye'de erkek isteği çok yüksek oranda.
Çok enteresan. İnşallah önümüzdeki yıllarda biraz daha hani sağlıklı bir çocuğum var diye şükretmiyorlar. Cinsiyeti takılıyorlar.
Bak ben iki tane eltiyi takip ediyordum. Bu yakın zamanda olan bir şey. Erkek olan takibe geliyor, kız olan gelmiyor. <laughs> Bu kadar basit bir olay.
Onları başka bir branşa göndermeniz gerektiğini düşünüyorum. Şu an söylemeyeyim ama <laughs> neyse, pek çok girmiyorum o konuya. İlginç geliyor biraz bana. Doğum şekillerine geçecek olursak. Evet, her zaman konuşulan bir konuydu ama son yıllarda işte normal doğum, sezaryen doğum artık böyle bir daha uç taraflara çekildi. İşte bunun yanı sıra işte epidural, spinal doğum, bunlardan bahsediliyor. Belli bir kısım gebe bayan da normal doğum konusunda çok diretiyor. Evet, normal doğum yapalım ama hani sezaryenlik kişiler de var. Ve ister istemez geçtiğimiz yıllarda, özellikle geçen sene birkaç doğumda çok ciddi sıkıntılar yaşandı ve sonuç çok ağır oldu. Ne diyorsunuz bu doğum şekliyle ilgili?
Doğum şekli tek. Tek doğum şekli var. Normal, ağrılı doğum. Fizyolojik doğumdur. Doğum bir fizyolojik bir olaydır. Yani fizyoloji nedir? Ağrılı, normal doğuracaksın. Ben bunu hastalarıma da hep öneriyorum. Başka doğum şekli yok.
Çok iyi ama ağrılı normal doğum.
Ağrılı normal doğum. Çünkü bu fizyolojidir. Yani doğa böyle emrediyor. Doğada senin ağrılı ve normal doğurman gerekiyor. Başka doğum şekli yok. Doğum şekilleri bazı olaylara karşı geliştirilmiştir. Hasta ağrıya dayanamıyor. Ağrıyı durduralım. Durduruyoruz o. Ya da normal doğuramıyor. O zaman işte sezeryan yapalım. Bunlar kötü doğum değil. Sezeryan da kötü doğum değil. Ağrısız doğum ama gerçek doğum ağrılı normal doğum. Eğer bir kişi ağrılı ve normal doğurabiliyorsa bu kişinin ağrılı ve normal doğurması gerekir.
O ağrının da faydası var. Normal doğumunda sezeryana yönelme bir gereklilik ya da ağrısız doğuma yönelme, ağrısız normal doğuma yönelme bir gereklilikle olan bir olaydır. Şimdi bebek doğamayacak. Böyle bir hastalık tespit ettik. Örnek, bebek yan gibi, kafası büyük, geçmeyecek ya da darlık var, kilolu, bir sürü sayabiliriz.
Kilolu.
Ha, bu durumda hastayı sezeryana, bu sağlıksız bir doğum değil. Sezeryan normal ama gerektiği için bu kişiye gereken doğum.
Tabii burada bebeğin ve annenin hayati değil mi söz konusu olduğu için.
Sağlığı tabii ki gerekiyor. Ama buna baskı olmasının nedeni çok siyasi yönler, Sağlık Bakanlığı etraftan işte çok sezeryan yapılıyor. Hayır, çok sezeryan yapılmıyor. İnsanlar artık daha sağlıklı bebeğe ulaşması için daha fazla bir sezeryana yönelim oldu.
Ve ben şunun atlandığını düşünüyorum. Evet, tabii ki normal doğum yapısında şartlar normal gidiyorsa ama sonuçta bu sezeryan doğumlar sayesinde de bebek ölümlerinde de bir azalma oldu. Öyle değil mi hocam?
Kesinlikle tabii ki.
Ne dersiniz?
Sezeryan gerektiği zaman yapılması gereken şeydir. Ha, zorlasan doğurabilirsin. Örnek böyle hastalarımız var. İşte doğurabilir misin? Tabii ki doğurabilirsin. Mesela makat gelen doğurabilirsin. Başı büyük, zorlarsın, vakum takarsın, forceps yine doğurtursun. Doğurmak başarı değil. İşte aferin sana doğurdun. İleriki yıllarda çıkacak sorunlarda normal doğumda çok zorlandığın için bırak bebeği, annenin bile ileride bir idrar kaçırması, bir rahim sarkması olması ya da seks hayatının kötü olması kötü bir doğum yapma şekliyle ilgilidir.
Evet.
Niye böyle bir şey yaşasın ki? Aferin sana doğurdun, normal doğum yaptın. Kimse madalya takmıyor. Gerekiyorsa sezeryan olmak zorunda. Gerekiyorsa ağrılı, ama en iyi doğum şeklini soruyorsan ağrılı normal doğumdur.
Evet. Peki hocam, devam edeceğiz. Çiğdem Hanım hattımızda. Çiğdem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, buyurun dinliyoruz size.
İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Sağ olun, teşekkürler.
Yayınınızı çok az oldu şu anda izleyeli ama doktorun samimiyetine çok güvendiğim için bir şeyler paylaşmak istiyorum.
Buyurun. Tabii.
Sorunum gebelik değil, hani gebe değilim ama 2,5 aylıkken ben bir düşük yaptım. Gebeliğimin neden düştüğünü ya da bebeğimi neden kaybettiğimi hiçbir doktor söylemedi. Patolojiye örnek gönderdiğimde de herhangi bir sorunun bulunmadığını söylediler bana. Ama ben düşük yapalı 2,5 yıl oldu. 2,5 yıldır benim ne menslerim düzenli gidiyor, ne gebeliğe dair doktorlar umutlu konuşuyor. Aşılama istiyorum ya da tüp bebek. İşte sıralaması bildiğim kadarıyla, hani çok ben de bu konuda çok aşırı bir bilgim yok.
İşte aşılama, daha sonra tüp bebek yapacaklarını söylüyorlar ama buna da uygun olmadığımı söylüyorlar. Neden? Yaşım dolayısıyla 23 yaşındayım. Hani merak ediyorum, araştırıyorum. Özellikle böyle televizyonlarda görünce daha çok mutlu oluyoruz. Tekrar çok teşekkür ederim size de, doktorumuza da.
Ne demek?
Ya beni bilgilendirirseniz çok sevinirim.
Çok geçmiş olsun. Tabii ki İstanbul'dan mı arıyorsunuz bizi?
Ankara'dan arıyorum.
Ankara'dan arıyorsunuz. Peki çok geçmiş olsun diyelim, hemen hocamızla bir konuşalım.
Evet. Tamam.
İyi günler.
Hastamızın tabii ki düşük yapma nedeni bulunamamış. Patoloji de bulunmaz zaten. Bu genetik problem olma ihtimali çok yüksek. Bize biraz önce söylediğim gibi %15 gebeliği böyle olacak. 100 defa gebe kalırsa bu ilk gebeliğine rastlamış.
Evet.
Bunu genetik tahlile gönderdiğinde bile sonuç almayabilir. Ama biz bunları daha çok genetik ilk trimester düşüklerini genellikle genetik problemlere dayarız. Yani bu hastada bir genetik problem vardı. Düşük ya da bir rahim yetmezliği vardı, düştü. Düşük nedeni çok araştırmak, yani böyle hani yapsan da çok bulamayabilirsin. Ki bulamamışlar da zaten, hiç kimse bir şey söylemiyor dediği bu. Zaten bulunamaz. Yapacağı şey tekrar yeni bir gebelik alıp sağlıklı bir bebeğe. 2,5 yıldır olamasının nedeni de başka bir problemi vardır. Bir hormonal ya da bir tüplerde bir problem mi var ya da spermde bir problem. Yani bir araştırılması lazım bu.
Çünkü şöyle sorayım. Normal şartlarda 2,5 yıl içerisinde aslında tekrar Çiğdem Hanım'ın gebe kalması gerekirdi.
Gebe kalması gerekirdi. Evet. Adet düzensizliği zaten bunu bir hormonal bozukluğu olduğunu gösteriyor. Ama buna rağmen örnek birincide gebe kaldığı halde sperm yetersizliği olabilir. Örnek veriyorum. Çiftlerin tekrar alınarak neden 2,5 yıldır gebe kalınamıyor? Önce bunların araştırılıp tedaviye başlaması. Dediği gibi önce aşılama yaparız tüp bebek. 23 yaşı çok genç, tabii ki çok genç. Hani biraz daha zaman kalınabilir, zaman beklenebilir ama eğer olmuyorsa 2,5 yıldır o dediğimiz tedavilere de, yani aşılamaya da tüp bebek yöntemine de bu yaşta bile geçebilir.
Geçilebilir.
Tabii ki.
İlla çok yaşın ilerlemesine aslında gerek yok.
Yok tabii ki ama
Bir de çift bebek sahibi olmak istiyorsa.
örnek diyelim ki tüpleri tıkalı 23 yaşında. Bir şekilde ya tüpleri açacaksın ya tüp bebek yapacaksın.
Evet.
Yani 23 yaşı önemli değil tabii ki.
Bir de hocam belli bir yaştan sonra hani bu sefer hep hocalarımızdan diyoruz geç kalınıyor, daha erken gelsin. Şimdi insanlar da doğal olarak hani <laughs> erken yaşlarda da olmayınca aman hemen gidelim de çok geç kalmasın gibi bir durum.
Bizim önerimiz 35 yaşına kadar çocuk sayını bitir. Yani 35 yaşına kadar evlilik yaşını tabii ki biraz önce biz kuliste de konuştuk.
Çocuk için halletmemiz gerekiyor.
Artık evlilik yaşı çok ilerledi. 40 yaşlarına geldi. Ama bizim eğer erken evlendiysen 35 kaç çocuk düşünüyorum? Ben 2 çocuk düşünüyorum dedin. O zaman bunu 35 yaşına kadar bitir. Yani 35 yaşına kadar o çocukların sayısını tamamlamış ol. Çünkü ileride o dediğimiz genetik problemler daha fazla çıkıyor.
Peki şimdi tekrar yöntemlere dönecek olursak özellikle bu epidural ve spinal doğumlar çok daha gündeme gelmeye başladı. Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi epidural doğum tabii ki ağrısız doğum dediğimiz, spinal de aynı şekilde ağrıyı azaltan bir doğum. Ağrı dediğimiz yani belden bir iğne yaparak biz bunu hastanın ağrısının kasılmasını değil ağrısını durduruyoruz.
Kötü bir doğum şekli değil ama ağrılı doğumdan daha iyi bir doğum şekli değil. Bunu insanlar bilsin. Eğer ağrılı doğurabiliyorsa neden daha iyi bir doğum değil? Bir, o ağrıların çok büyük faydaları var. Hissetmesen dahi. İki, o ağrısız doğumlarda bebeğin ilerlemesi çok daha yavaş oluyor. Gerekirse vakum takıyoruz, gerekirse forceps, yani vakum takma şekli, yani müdahale şeklimiz çok daha fazla olduğu için ağrısız doğumları çok tercih etmiyoruz. Ama hasta ben ağrıya dayanamıyorum. Yani bu ağrı ya da işte bir yerde korku fobi gelişmiş olabilir. Bir film seyretmiş olabilir ya da birinden duymuş olabilir. Ben doğumdan korkuyorum, ağrılı doğumdan. O zaman tabii ki ağrısız doğumlara geçebiliyoruz. Ama dediğim gibi bir daha söylüyorum. Ağrılı normal doğumdan daha üstün bir doğum şekli yok.
Değil. Bir de burada tabii ki çok ısrarcı da olmamak gerekiyor. Biraz doktora da bırakmak gerekiyor. Öyle değil mi?
Evet, doğru.
Çünkü sonrasında olumsuz ne yazık ki sonuçlar olabiliyor.
Aynen öyle. Çünkü yani ağrısız doğum yaptırıp da vakum takma yerine ağrılı biraz sabredip ağrılı doğum yapıp normal doğurmak daha sağlıklı.
Buyurun. Peki programımızın sonuna gidiyoruz. Son olarak gebe kalacak kişilere neler tavsiye edersiniz?
Bir, gebe kalacak kişilerin önce gebelik yaşını, yani gebelik yaşını biraz önce anlattım, 35 yaşından önce çocuk sayısını tamamlasınlar. İki, mutlaka kendilerine bir doktor seçsinler. Bu doktoru gebe kalmayı düşünmeden önceki 3 ay içinde mutlaka bir ziyaret etsinler. Neler gerekecek, hangi vitaminler başlanacak, hangi tespitte hangi tahliller yapılacak mutlaka. Sonra sağlıklı bir gebeliğe ulaşmak için yaşantılarının sağlıklı olması gerekir. Yani sosyal yaşantılarının, psikolojik yaşantılarının, beslenme alışkanlıklarının, her şeyin sağlıklı olması gerekir. Çünkü sağlıklı insanlardan, sağlıklı gebelerden sağlıklı bebekler doğuyor. Bunu mutlaka bilsinler.
Peki hocam, konuğum olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugünün programı sonlandırıyoruz. Yarın 16.15'te yeni bir poliklinik programında görüşünceye dek sağlıklı ve güzel günler diliyoruz. Hoşçakalın.